Var sunar. Golvar sunar.
Herkese merhaba. Haber bin dokuz yüz beş kanalına hoş geldiniz. Sevgili Galatasaraylılar ve sevgili Haber bin dokuz yüz beş takipçileri. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız ki güzel haberlerimiz var. Bu haberleri sizlere aktarmak istiyorum. Haber bin dokuz yüz beşte biliyorsunuz an ve an gelişen olayları, gelişen transfer gündemini ve Galatasaray ilgili her türlü gelişimi de ekran karşısına geçiyoruz. Bizler izlerken lütfen ama lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Evet, Galatasaray Seferovic transferini artık bitirdi diyebiliriz. Seferovic de hem alacağı yıllık maaş hem de bonservis bedeli belli oldu. Galatasaray Benfica yetkilileriyle üç buçuk milyon euro satın alma opsiyonu ve futbolcuya ise iki milyon euro maaş ödemeyi kabul etti. Artık bu anlaşma sağlandı diyebiliriz. Yakın zamanda da Seferovic ile ilgili, e, güncel ve son dakika bilgiler göreceksiniz zaten. Bir kez daha söyleyelim. Seferovic transferi için Galatasaray futbolcuya iki milyon euro, kulübü ise Benfica ile e, biliyorsunuz öncelikle kiralanacak bu sezon. Sonra satın alma opsiyonu ise üç buçuk milyon euro olacak. Artık Seferovic için geri sayıma geçtik ve bu transferin açıklanmasını bekliyoruz. Bir aksilik olmazsa, bir sağlık kontrolü, e, problemi çıkartmazsa, biliyorsunuz sakatlık problemi olan bir futbolcu eğer herhangi bir sağlık sorunu yaşamazsa ve son dakika bir pürüz çıkmazsa e, Seferovic de artık Galatasaray'a geliyor diyebiliriz. Seferovic Galatasaray'ın yeni forveti olabilir. Tabii Seferovic'in gelmesiyle beraber elbette ki elimizdeki üç tane yabancı forvetten de çıkmak lazım. Gomis, Diagne ve Muhammed var ama en ciddi talipler şu anda Mustafa Muhammed'e. Muhammed giderse o bölgede de Seferovic takviyesi yapılmış olacak ama Gomis, Diagne ikilisinden de biri gitmiş olacak. Seferovic için artık yüzde doksan beş doksan altı diyebiliriz. Tabii ıslak imza olmadığı için bu transferin artık açıklanması an meselesi diyebiliriz. Bir pürüz çıkmazsa, yine bir menajer pürüzü çıkmazsa Joao Pedro'da olduğu gibi yani yine bekledik bir şey olabilir ama bu transfer artık bitti desek doğru olacaktır. Evet, bunun dışında Galatasaray'ın bir İspanya çıkartması var. Yine Haber bin dokuz yüz beş aracılığıyla duy-, duyacağınız güzel bir haber. Galatasaray İspanya'dan üç tane futbolcu istiyor. Bunlardan bir tanesi William Carvalho. Diğer ikilisi ise şu anda isim vermeyeceğim, isim açıklamayacağım ama Galatasaray İspanya'da, e, bazı isimlerle de transfer görüşmesi yapıyor. E, yani Galatasaray'ın bu kadar geç kalması açıkçası çok anlam veremiyorum. Yani daldan dala atlamak ne kadar doğru? E, Gueye transfer olmayınca başka isimlere yöneldi Galatasaray. Ama bu transferleri bir an önce bitirmesi lazım. E, İspanya çıkartmasındaki kişiler, futbolcular bitecekse Bir an önce bitmesi lazım. Yani bizim e, maliyetini karşılayabileceğimiz isimlere yönelip e, bir an önce bu transferleri bitirmek lazım. Bu akşam Avusturya kampına Dursun Özbek de katılacak. Sayın Dursun Özbek'le Erden Timur bir araya gelecek ve Metin Öztürk de bu görüşmede, bu toplantıda olacak. Bu akşam kritik bir transfer zirvesi var. Belki bu zirveden sonra bazı isimler netleşip açıklanabilir. Başkanın onayına kalmış isimler de olabilir. Ama bir an önce transferleri açıklaması lazım Galatasaray'ın. Yoksa taraftarın tepkisini çekmeye başlayacaklar. Seferovic transferi yetmeyebilir. Yani bizim orta saha takviyesi yapmamız gerekiyor. Orta sahada e, Gana Gueye biliyorsunuz e, Paris Saint-Germain'le anlaşamadı ve orada kalmak istediğini dile getirmişti ama tabii bu bir para koparma taktiği. Bugün e, önemli bir gelişme oldu Gana Gueye konusunda. Şöyle ki futbolcu kulübümle anlaşırsanız gelebilirim dedi. Burada Gana Gueye'nin tek derdi dört milyon euro olan alacağını almak. Yani bu parayı siz ödüyorsanız siz, e, Paris Saint-Germain ödüyorsa Paris Saint-Germain kim, kim öderse ödesin ben bu parayı istiyorum diyor. Yani Galatasaray dört milyon euro imza parası verirse Gana Gueye gelir. Ama Galatasaray'ın bu kadar bütçesi olmadığına göre bu transfer artık zor diyebiliriz. Ama yarının neler getireceğini bilmiyoruz. Belki imza parası konusunda Paris Saint-Germain'le de ortak bir ödeme yapabilir Galatasaray. Bu benim kendi şahsi yorumum ama e, Gana Gueye'de de önemli gelişmeler olabilir. Öte yandan Denayer'i konuşalım. Denayer'de yine önemli bir gelişme var. Bugün Denayer ile yönetim bir araya gelecek ve son bir görüşme yapacak. Jason Denayer Galatasaray'ın istediği seviyeye inerse bu transferde açıklanabilir. Şu anda tek seçenek menajerinin Galatasaray'ın istediği fiyatlara inmesi. O da olursa bu transferde bitmiş olacak sevgili arkadaşlar. Yine altı numarada Florentino Luis ile ilgili çok önemli gelişmeler var. E, Luis'in de artık bitme aşamasına geldiğini söyleyebiliriz. Eğer Gana Gueye veya o seviyede bir ismi Galatasaray transfer edemezse yedekte bekleyen bir Florentino Luis var. Luis de yine Galatasaray'ın aradığı isimlerden biri olabilir ki benim şahsi fikrim eğer Gana Gueye gibi kaliteli bir isim olacaksa daha uygun bir rakama hem bonservis bedeliyle de alabileceğiniz bir isim Florentino Luis sevgili dostlar. Bunun dışında Evander'de önemli gelişme var. Galatasaray Danimarka ekibine e, teklifini yaptı ve beklemeye geçti. Galatasaray'ın teklifi on numara için yedi buçuk milyon euro bonservis bedeli ve sonraki satışlarında yüzde on beş pay vermek istiyor. Bence Evander gibi bir futbolcuyu bu fiyata alabilirseniz iyi olur. Çünkü çok yetenekli bir on numara. Eğer Evander olursa Joao Pedro transferi rafa kalkar ki Joao Pedro da biliyorsunuz menajerinin oyunundan dolayı Galatasaray yetkilileri bayağı bir sinirlendi ve e, menajeri yarın İstanbul'a gelecek.
Son bir görüşme olacak. Fenerbahçe'ye katması, fiyat artırma politikası Galatasaraylı yöneticilerin çok da hoşuna gitmedi. Bundan dolayı yönetim bu durumdan birazcık rahatsız. Bu oyuna gelmek istemiyorlar. Ve öte yandan Matias, e, Matias Vecino, bu da Inter'de oynayan futbolcu, boşa çıktı. Galatasaray'ın transfer listesine girdi otuz yaşındaki futbolcu ama e, geçmiş kariyeri çok da parlak değil. E, çok beğendiğim bir isim değil Matias Vecino ama yine de transfer listesinde kendine yer almış bir futbolcu diyebiliriz. Yine önemli bir haber daha aktarmak istiyorum. E, bugün gündüz saat on ikide de sizlere ilk olarak aktardığım bir haber vardı. Yine ilk olarak haber bin dokuz yüz beşten de duyurmaya devam edelim. Galatasaray'ın altı numara adını bilen bazı menajerler Dimitri Barinov'u, Rus futbolcuyu, Rus altı numarayı Galatasaray'a önerdiler. Hem stoper oynayabilen bir futbolcu hem de on numara oynama özelliğine, pardon altı numara oynama özelliğine sahip, özür dilerim. altı ve stoper oynayabilen bir futbolcu. E, Dimitri Barinov e, Galatasaray alırsa o bölgeye sert ve e, bir fizik kalitesi yüksek olan bir futbolcu almış olacak. Hava topu hakimiyeti de iyi olan ve hava toplarında da takımına avantaj sağlayabilecek bir futbolcu. E, Bakayoko'da da çok fazla bir gelişme yok. Bakayoko'yu Chelsea Galatasaray'a bir yıllık kiralama artı zorunlu satın alma opsiyonu koydurmak istedi ama bu birazcık e, muamma, birazcık zor bir transfer olabilir. Buradaki satın alma opsiyonu önemli arkadaşlar. Bir diğer gelişme ise yine B K B K'da Galatasaray bu transferi bitirmek istiyor. Ama Galatasaray'ın şunu söyleyelim, yine haber bin dokuz yüz beşten ilk duyacağınız İspanya çıkartması. Bakalım birkaç güne isimler basına düşebilir. Ama Galatasaray bu kadar fazla ülke ülke gezip transferleri bitirememesi üzücü. Sadece Erden Timur'un transferlere uğraşması, Cenk Ergün'ün beklemede olması bence doğru değil. Bir yandan Cenk Ergün'ün, bir yandan da Erden Timur'un transferleri bitirmesi lazım. Ligin başlamasına yirmi bir günlük bir süre kaldı. Bu süre bazında bir an önce takviyelerin yapılması lazım. Aksi takdirde e, taraftarın tepkisiyle karşı karşıya kalacak e, yönetim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sizlere yine güzel haberler aktarmak istedim. Tabii ki biten bir şey yok Seferovic hariç ama diğer isimler de bitmek üzere diyebiliriz. E, umarım bu hafta birkaç tane isim açıklanır. Yoksa yönetimin e, bu tepkiyi, bu eleştiriyi kabul etmesi gerekecek. E, bakalım hafta başına kadar nasıl bir gelişme olacak? Bunları da aktaracağız. Yani bana kızıyorsunuz ama arkadaşlar bana kızmayın. Transferleri ben yapmıyorum. Ben sadece aldığım bilgiyi size aktarmaya çalışıyorum. Yani ben bir aracıyım. Aldığım bilgiyi sizlere aktarıp sizlerle bu konuyu konuş- konuşan biriyim. Yani e, transfer yapma yetkim olsaydı e, evet derdim ki bak bitiremedim edemedim derdim ama ben transfer yapmıyorum. Yapan kişilerin ne aşamada olduğunu sizlere aktarmaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın dostlar. Abone olmayı unutmayın. Canlı yayınlarda bekliyorum ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Golvar sundu.